Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Ben bugün kırma börek yapıyorum. Adı kırma börek, göçmen böreği, muhacir böreği ya da pileli börek olarak değişiklik gösterir. Şimdi böreğimin ilk olarak sosunu hazırlıyorum. 3 tane yumurtamı kabımın içerisine kırdım. 2 tanesinin sarısını ayırıyorum. Bunu üzeri için kullanacağım. Sarısını ayırdıktan sonra içerisine bir su bardağından 1-2 parmak eksik ayçiçek yağı ilavesi yapıyorum. İçerisine yoğurdun katı tarafından 5 yemek kaşığı yoğurt ilavesi yapıyorum. 5 yufka kullanacağım için her bir yufka için 1 yemek kaşığı yoğurt kullanıyorum. İçerisine 1 çay kaşığı karbonat ve tuz ilave ettikten sonra karışımımı iyice çırpıyorum. Şimdi de yufkaların arasına sürmek için çeyrek su bardağı ayçiçek yağı, yarım su bardağı da su ilavesi yapıyorum. Bunu da yufkaların arasına sürmek için kullanacağım. Şimdi de iç harcını hazırlıyorum. Yaklaşık olarak yarım kilogram kadar pırasamı ince ince doğradım. Karıştırma kabıma aldım. İçerisine kırık beyaz peynir ilavesi yapıyorum. Tuz ilave ediyorum. Karabiber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ilave ediyorum. Elimle iyice karıştırıp peynirimi harcıma yediriyorum. Tepsimin içerisine çok az ayçiçek yağı ilavesi yapıp fırçamla her tarafını iyice yağlıyorum. Şimdi de yufkalarımı hazırlıyorum. Yufkamın bir tanesini tezgahımın üzerine yayıyorum ve hazırlamış olduğum yağ su karışımını yufkamın her tarafına iyice sürüyorum. Fırçayı kasenin yüzeyine batırırsanız sadece yağı sürmüş olursunuz. Suyu alt tarafta kalır. Onun için dipten doğru almaya çalışın. Ve sürdükten sonra da şöyle kuru yeri kalmasın diye yufkayı içe doğru katlayıp iyice her tarafına yaymaya çalışıyorum.
Sonrasında da iç harcımı yufkanın yarısına yayıyorum ve diğer yarısını üstüne kapatıyorum. Yufkamı kırarak topluyorum. Eşit kesebilmek için yufkayı ortadan kesiyorum ve yufkalarımı yan yana getiriyorum. Bu şekilde dilimlere ayırıyorum. Dilimlere ayırdıktan sonra da tepsimin içerisine diziyorum. Arkadaşlar, siz tarifimi izlerken ben de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sizlerle ilk defa bu videoda karşılaştıysak ücretsiz YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz. Tarifim hakkında düşünce ve deneyimlerinizi yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Beğendiğiniz tariflerimi de sosyal medya hesaplarınızdan sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Şimdi de ikinci yufkamı aynı şekilde hazırlıyorum. Yufkamı yağladım. İç harcımdan yarısını yerleştirdim ve diğer yarısını da üzerine kapatıyorum. Ve aynı şekilde yufkamı pileli pileli ya da kırarak bu şekilde topluyorum. Ortadan ikiye bölüyorum. Yine eşit kesebilmek için yan yana getiriyorum. Ben bu şekilde 3 dilime ayırdım. Siz dilediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Bu böreği ben pırasayla hazırladım arkadaşlar. Pırasayla çok lezzetli oldu. Daha önceden ıspanakla da yapmıştım. O da çok lezzetli oldu. Siz dilerseniz peynirle, patatesle de yapabilirsiniz. Onlar da güzel olur. Elinizdeki imkanlarla yapabilirsiniz. Şimdi hazırlamış olduğum sosumu yufkamın üzerine döküyorum. Eşit dökebilmek için önce kaşığımla her tarafına yaydım. Geri kalanını da üzerine döktüm. Ve şöyle kaşığımla da her tarafına gelmeyen yerlerine de bu şekilde sürdüm.
Şimdi yumurta sarısını aynı kabımın içerisine aldım. Karıştırıyorum. Şöyle kaşığımla bir karıştırdım. Ve fırçamla üzerine sürüyorum. Yoğurt olduğu için üzerinde yumurta sarısının sürmesi de kolay oluyor. Ekstradan bir şey eklemeye gerek kalmıyor içerisine. Yumurtamı sürdükten sonra önceden ısıtılmış 190 derece fırında 45-50 dakika kadar pişirdim. Bu fırından fırına değişiklik gösterecektir. Siz kendi fırınınıza göre pişirirsiniz. Biraz soğuduktan sonra da böreğimi dilimlere ayırıyorum. Dilimlere ayırdıktan sonra şimdi artık servis aşamasına geçiyorum. Şöyle kenarları da yapışıyor. Onları da bıçağımla ayırdım ve artık servis aşamasına geçiyorum. Altı da üstü de nefis kızarmıştı böreği. Lezzeti de muhteşem olmuştu. Denemeyenlere mutlaka tavsiye ederim. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.